Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte karışımlarla ilgili güzel bir etkinlik yapacağız. Bu etkinlik için önümde belli malzemeler var. Ama etkinliğe başlamadan önce sizden bir şey isteyeceğim. İsteyeceğim şey şu. Önümde şeker, tuz, işte toprak, yağ ve sularım var. Şimdi tek tek tuz ve suyumu karıştırırsam ne olur? Homojen mi olur, heterojen mi olur? Şeker ve suyu karıştırırsam ne olur? Homojen mi olur, heterojen mi olur? Kum ve suyu karıştırırsam ne olur? Homojen mi, heterojen mi? Ve son olarak sıvı yağ ile suyu karıştırırsam ne olur? Homojen mi, heterojen mi? Şimdi videoyu şu anda durdurup bunların söylediğim şekilde ne olacağını, homojen mi, heterojen mi tek tek not etmenizi istiyorum. Daha sonra bunlar ne işimize yarayacak? Şöyle ki ben size etkinliği anlattıktan sonra homojenle heterojenliğin ne olduğundan bahsettikten sonra siz bu tahminlerinizi en sondaki benim anlattıklarımla kıyaslayacaksınız. Yani acaba doğru mu bileceksiniz, yanlış mı? Şimdi videoyu durdurup not alabilirsiniz. Videoyu tekrar başlattığınıza göre durdurup not aldığınızı varsayıyorum. Şimdi biz tek tek deneylerimize başlayalım. Hepsini şöyle bir kenara alıyorum. Evet. Şimdi burada şekerim var. Herhangi bir kaşık yardımıyla şekerimden bir parça alıyorum ve suyumun içine atıp karıştırıyorum. Karıştırma işlemini devam ettirdikçe şekerin gitgide gözükmediğini fark ediyorum. Bunun sebebi maddenin çözücü olan su içerisinde çözülmesidir. Hiçbir zaman şeker suyun içerisinde eridi demiyoruz. Çünkü eridi dersek bu bir kavram yanılgısıdır. Şeker suyun içerisinde çözüldü dememiz daha doğru sonuç verir. Ve şu an neredeyse gözükmüyor diyebiliriz. Bunu köşeye alıyorum. Bunların en son nedenini açıklayacağım tabii ki size. Daha sonra burada tuzumuz var. Tuzumuzdan da bir parça alıp suyumuza katıyoruz. Şekerde yaptığım gibi karıştırma işlemini yapıyorum. Ve bu karıştırma işlemi sonucunda da tuzun da şeker gibi çözücü olan su içerisinde çözüldüğünü görüyorum. Bunu da böyle kenara koyuyorum. Daha sonra elimizde bir toprağımız vardı. Kum da diyebiliriz. İçerisinde küçük taş parçacıkları olan. Bundan da gene böyle bir kaşık alıyorum. Şeker ve tuzda uyguladığım işlemin aynısını bunda da uyguluyorum. Suyun rengi sanki biraz bulanıklaştı. Ve altta bir çöküntü oluşmuş gibi ilk izlenimlerimiz bu şekilde. Bunu da tuzlu su ve şekerli suyun yanına bırakıyorum. Son olarak yağımız vardı ve yine normal suyumuz. Yağımızı kaşıkla değil normal Şimdi ince bir katman şeklinde yağın yukarı kısma çıktığını görüyoruz. Şurada şöyle sarı kısım var. Yağ su içerisinde çözülemediği için tıpkı topraklı suda olduğu gibi kendini belli etti. Yani suda yağın olup olmadığını görebiliyoruz. O zaman biz topraklı suya ve yağlı suya heterojen karışımlar diyoruz. Ama şu ikisine, şekerli ve su, tuzlu su. Hangisinin şekerli, hangisinin tuzlu su olduğunu bile anlamak biraz zor. Çünkü tuz ve şeker su içerisinde çözüldükleri için kendilerini belli etmiyorlar. Dipte herhangi bir çökelti oluşturmuyorlar. O yüzden bunlara biz homojen karışımlar diyoruz. Biz bunların içinde kendimiz koyup görmemiş olsaydık tuzlu su mu şekerli mi su olup olmadığını sadece görerek anlayamazdık. Tadarak tabii ki de anlayabiliriz. Ama görerek. Ama mesela bunları tatmamıza gerek yok. Bunu baktığımız zaman zaten şurada ince bir katman şeklinde yağ olduğunu, buna baktığımızda da dibinde zaten biriktirdiği için kumlu, çamurlu su olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, etkinliğimiz bitti. Etkinliğimiz bittiğine göre size video başında bir şey istemiştim. O tahminlerinize ve bu sonuçları karşılaştırmanızı istiyorum. Acaba hangilerini bildiniz, hangilerini bilemediniz? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.